Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün tarihler 3 Ocak Salı'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. FTX'in iflasının ardından borsanın merkezinin bulunduğu Bahamalarla ABD'deki yeni iflas yönetimi arasındaki gerginlik sürüyor. Bahamalar Menkul Kıymetler Komisyonu dün yaptığı bir açıklamayla FTX'in yeni CEO'su John Ray'in kendileri hakkındaki birçok iddiasının doğru olmadığını iddia etti. Komisyon, Ray'in fonların hırsızlık yapılarak alındığı ve fazladan 300 milyon dolarlık FTT token üretilmesi istendiği iddialarını kanıtlayacak hiçbir bilgiye sahip olmadığını belirtti. Kripto para borsası Gemini kurucularından Cameron Winklevoss, Digital Currency Group CEO'su Barry Silbert'a bir açık mektup yazdı ve Genesis sorununu çözmesi için 8 Ocak'a kadar süre verdi. Winklevoss, 340 bin Earn programı müşterisi adına yazıyorum dediği açık mektupta Silbert ve şirketlerini anlaşma sağlamaya yanaşmamakla itham etti. Erken dönem Bitcoin geliştiricilerinden olan Luke Dash dün yaptığı açıklamayla cüzdanın anahtar kelimelerinin ele geçirildiğini ve yaklaşık 200 Bitcoin'i çaldırdığını duyurdu. Geliştirici anahtar kelimelerin nasıl çalındığı hakkında bir fikri olmadığını ve bu konuda FBI'dan yardım istediğini de belirtti. Kripto paraların düşüş yaşadığı ve birçok şirketin iflas ettiği bir ortamda Binance borsası ise yatırımlarına devam ediyor. Binance'in Güney Kore'nin en büyük yerel borsalarından biri olan Gopex'i satın alma konusunda sona geldiği belirtildi.